Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün genel kültür güncel bilgi soru çözeceğiz. Bugünkü ajandamızda on adet güncel bilgi ve genel kültür kısmı mevcut. Diğer bir kısımda ise eşleştirme bölümü mevcuttur ki bilgilerimizi daha pekiştirebilmek için diğer bölümde ise arkadaşlar boşluk doldurma ile videoyu bitirmiş olacağız. İlk başta ne yapacağız? on adet güncel bilgi ve genel kültür sorularımız var. Buradan başlayalım. İlk sorudan başlayacak olursak, Türkiye'de petrol çıkartılan ilk yer neresidir? Türkiye'de petrol çıkartılan ilk yer Batıraman. Batıraman Batman'da bulunuyor arkadaşlar. İkinci soru. İncir ve zeytin üretiminde dünyada birinci olan ilimiz hangisi? İncir ve zeytin üretiminde birinciyiz. Şehrimiz Aydın'dır. Üçüncü soru. Dünyanın ilk milli parkı neresidir? Türkiye'nin ilk milli parkı Yozgat'tır. Dünyanın ise Yellowstone'dur. Dördüncü soru. Türkiye'nin ilk orman kütüphanesi nerede açılmıştır? Türkiye'nin ilk orman kütüphanesi Kocaeli şehrimizde açılmıştır. Beşinci soru arkadaşlar. iki bin yirmi iki kış olimpiyatları nerede düzenlenecektir? Hatta şu an yapılıyor. Kış olimpiyatları nerede arkadaşlar? Çin'de. Altıncı sorumuz. Avrupa Birliği ülkelerinde idam cezası uygulayan tek ülke hangisi? Hiçbir Avrupa ülkesi idam cezası uygulamıyor. Tek ülke Belarus'tur. Yedinci soru. Türkiye'nin en büyük milli parkı hangisi? İlk milli parkı Yozgat, en büyük milli parkı Ağrı Dağı Milli Parkı'dır. Sekizinci soru. Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a bağlayan kanal hangisidir? Cevabımız Panama Kanalı'dır. Dokuzuncu sorumuz. iki bin yirmi yılında Dünya Sağlık Örgütü'nden ayrılan ülke hangisidir? Amerika Birleşik Devletleri. Onuncu soru. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk barajı hangisidir arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk barajı Çubuk Barajı'dır. <coughs> Bu bölüm bittikten sonra şimdi eşleştirme kısmına geçeceğiz. Biraz da bilgilerimizi pekiştirelim. Arkadaşlar ilk petrol hangisiydi? Türkiye'de çıkartılan ilk petrol neredeydi? Batıraman'daydı. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Batıraman Batman'da bulunuyor biliyorsunuz. Batman Üniversitesi de burada kurulmuştur. iki bin yirmi iki kış olimpiyatları nerede düzenleniyor şu an? Şu an Çin'de düzenleniyor arkadaşlar. İncir ve zeytin üretiminde birinci olan ilimiz hangisiydi? Türkiye'de tabii ki Aydın ilimiz. İncir, zeytin, Aydın. İlk barajımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk barajı hangisiydi? İlk barajımız Çubuk Barajı arkadaşlar. İlk baraj Çubuk Barajı. İlk milli parkımız, ilk milli park dünyada. Türkiye'de Yozgat Milli Parkı, dünyada ise Yellowstone A B D'de bulunuyor. iki bin yirmi yılında D S Ö'den ayrılan ülke hangisiydi? Amerika Birleşik Devletleri.
Diğer bir eşleştirmemiz, Türkiye'deki ilk orman kütüphanesi neredeydi? Nerede açılmıştır? Kocaeli ilimizde açılmıştır. Peki en büyük milli park parkımız hangisi? Türkiye'de en büyük milli parkımız Ağrı Dağı Milli Parkı. İlk milli park Yozgat. Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a bağlayan kanal hangisiydi? Tabii ki Panama Kanalı. Atlas, Büyük Okyanus, Panama Kanalı. Avrupa'da biliyorsunuz idam cezası yok fakat tek bir ülkede var. O da Belarus'ta var arkadaşlar. İdam cezası Avrupa'da tek bir ülkede var, Belarus. Diğer bir soruya bakacak olursak şey, diğer bir bölümümüz boşluk doldurma arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk barajı hangisiydi? Çubuk Barajı değil mi? Şimdi burada e, bilgilerimizi pekiştiriyoruz. iki bin yirmi yılında Dünya Sağlık Örgütü'ne ayrılan ülke hangisiydi? Amerika Birleşik Devletleri. Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a bağlayan kanal hangisi? Panama Kanalı. Türkiye'nin en büyük milli parkı. İlk milli parkı Yozgat, en büyük milli parkı Ağrı Dağı Milli Parkı. Sürekli tekrar ediyorum ki aklınızda kalsın. Avrupa Birliği ülkelerinde idam cezası uygulayan tek ülke neydi? Belarus'tu. Diğer ülkeler uygulamıyor. Belarus tek uyguluyor. iki bin yirmi iki kış olimpiyatları şu an nerede düzenleniyor? E, şu anda arkadaşlar Çin'de düzenleniyor. Türkiye'nin ilk orman kütüphanesi hangi ilimizde açılmıştır? Tabii ki Kocaeli. İlk orman kütüphanesi Kocaeli'nde. Dünyanın ilk milli parkı, Türkiye'nin ilk milli parkı Yozgat, dünyanın ilk milli parkı Yellowstone Milli Parkı. İncir ve zeytin üretiminde dünyada birinci olan ilimiz hangisi? İncir ve zeytin. Aydın tabii ki. Aydın'da bulunuyor. Türkiye'de petrol çıkartılan ilk yer neresidir? Raman'dır, yani Batı Raman, Batman Üniversitesi'nde bulunduğu bir yerdir. Arkadaşlar umarım video sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Herkese başarılar diliyorum. Tesla Akademi ile kazanacaksınız.